Manevi set dediğinde gerçek şeyh varsa yol gösterici. Örneğin kaç bin tane müridi var? Beş bin tane. Evlatlarım Alanya bölgesinde son manevi set açılmış. Biz ölümüne gideceğiz. Yaşamak için değil. Cenab-ı Allah'ın emridir. İslam orduları hayatlarından vazgeçip kainata hayat saçarlar diye ölümüne beş bin tane talebesiyle ölümüne o bölgeye gelmesi gerekiyordu. Cemaat öyle. Tarikatlar öyle. Devlet büyükleri de aynı. Gerçekte devlet büyükleri gerçek Müslümanlar olsaydı askeriye, emniyet, yargı mensupları, halk kitlesini ne kadar kişi varsa ölümüne Alanya bölgesine son manevi set açılmış. Yaşamak için değil, hayatımızdan vazgeçeceğiz. O manevi seti kapatacağız. O seti açan kafirleri de direkt öldürmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bütün insanlık yok olmaya devam edecek diye ölümüne gelmesi gerekiyordu. Menzili, Siirt Tilo şeyleri, FETÖ'cüsü, Süleymancısı, şucusu, bucusu. Adamlar setin ne olduğunu bilmiyor. İslamiyet'in ne olduğunu bilmiyor. Dinimizi bilmiyorlar. Taklit, ayet, hadis, başka bir şey yok. Karanlığın içinde Peygamber Aleyhisselam ümmetini ve bütün insanlığı bir uçuruma doğru götürüp helak edecekler. Direkt helak edecekler. Hepinizi yok edecekler diyorum. Manevi setler nedir? Allah rızası için bir şeyler yapıldığında rahmet melekleri gelir. Oraya setini oluşturur. Peygamber Aleyhisselam ümmeti ve bütün insanlığın üstüne gelecek olan bela ve musibetleri set olurlar. O setleri kafir ve münafıklar açmasındaki tek bir amaç var. Bütün insanlığı yok edip kıyameti koparmak. Bunlar akıl sağlığı yerinde olmayan insanlar. O zaman Süleymancı cemaatinin lideri Müslüman değil. Akıl sağlığı yerinde olmayan bir şahıs mı? Evet. Siirt Çilo şeyhleri de evet. Fethullah Gülen evet. Recep Tayyip Erdoğan evet. Diğerleri evet. Çünkü gayrimüslimler bu ülkede olsaydı o seti açamazlardı. Müslümanlar normalde haklarını savunuyor ve haklarını savunduğun kitle orayı yok ediyor. Ve o rahmet melekleri çekildikçe bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan, imanınızdan, rızkınızdan çekiliyor. Rızkınız dahi çekiliyor, alınıyor. Yerine belalar, musibetler, yokluk, hastalıklar ve çok korkunç doğa olayları. Çünkü hepsini rahmet melekleri düzenler. Ayıkasınız diye ve herkes biliyor öküzün trene baktığı gibi bakıyor. yirmi dokuz yıl sustuysam, beş yıl feryat ediyorsam beş yıldan beri hiç kimse hiç oralı bile olmuyor.
Düşünün, tek bir tarikat, tek bir cemaat olsaydı yeryüzünde Allah rızası için hizmet eden kaç bin tane müridi var? Beş bin. Evlatlarım falan yerde son manevi set açılmış, ölümüne gitmemiz gerekiyor. O kapanmadığı müddetçe Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmeyecek. Bütün insanlık yok olmaya devam edecek diye gelmesi gerek. Ondan vazgeçtik. Tarikatlar, cemaatler, devlet, millet hepiniz bir oldunuz ya. M H P bugün her şeyi biliyor. Normalde gençler katmışız bir yola gelir ve rantımızı sağlıyoruz canlarından. Yarın hiç kimseye hiçbir şeye kalmayacak. Ve rahmet melekleri çekildikçe bedeninizin, ruhunuzun, aklınızın çekildiğini, rızkınızın da çekildiğini biliyorsunuz. Bugün Cumhurbaşkanı'na herkes özenirken, herkes saldırırken o zavallı morfin almadan uyuyamıyor. Bunlar hepsi akıl hastası. Ve yarın manevi emanetler kimdeyse bunları tek tek soracaklar, hiçbirinde çıkmayacak. O zaman Peygamber Aleyhisselam duası üzerinde olan siz değilsiniz. O kim? Yani onu bu ülkede katlettiniz insanlık dışı bir vahşette. Yan da devre dışı bıraktınız. Onun kim olduğunu bize söyleyin. Devre dışı bıraktıysanız biz alıp bunu bu ülkeden çıkaralım. Cenab-ı Allah'ın emriyle üzerinize gelen bela ve musibet acınacak bir duruma gelir. Koskoca ülkeyi yok etti üç beş tane çarçak pul ve sizin de beleşçi olmanızdan dolayı. Vaat şeytandandır. Kimse kimseyi kurtaramaz. Rehberler yolu gösterir, öncü birlik gibidir. Onlar giderler, düşmandan haber verirler. Siz de ona göre savunmanızı alır, ona göre savaşınızı yaparsınız. Bugün bütün Türk Silahlı Kuvvetleri oraya gelmesi gerekiyordu. Orada zorlandığımız zaman gelmedi. Emniyet güçleri gelmedi. Yargı mensupları gelmedi. Halk kitlesi gelmedi. Ve akıl hastası olan Süleymancı cemaatinin lideri oradaki yargıya, emniyet, Türk Silahlı Kuvvetlerine ya, e, para karşılığında düşünün. Emirler yağdırdı. Bu adam bizim için en dünyanın en tehlikeli insanı. Tanıyor bak. Kafirler bizi tanıyor da siz niye tanımıyor? Size katlettirmek isterken bunların bir amacı var diye zerre miktar aklınız yok mu? Bir insana bir lokma ekmek verilmezken dünyanın rantı niçin sağlanıyor üzerinden? Çok ucuz insanlarsınız. Ve bizi satarak siz kendinizi, sevdiklerinizi, yedi sülalenizi satıp yok ettiniz. Ve yarın öyle bir an gelecek ki insanlar kıyametin koptuğunu zannediyor. Tarih boyunca açılan setler ilk defa bu kadar uzun sürdü. En fazla süren süreç üç günü geçmezdi. Bugün tam beş yıl oldu. Ve bir müddet sonra her şey hızlanacak. Vaatlara bakmayın. Kesinlikle vaatlara bakmayın. Bu ülke gibi yüz tane ülke verseler o açılan manevi setten, açı, açılan setten dolayı Kesinlikle ihtiyacınızı karşılamayacak. İnşallah güvenilir yargı mensupları bunları inceler de, delilleri toparlar da bu gidişatı durdurur, bu savaş biter. Son bir kurban kalmış, can çekişiyor, size bir şey olmasın diye çırpınırken sizin bize yaptıklarınızdan dolayı acaba Cenab-ı Allah size ne yapacak, ne yapmaz hiç düşündünüz mü? Cenab-ı Allah rahmetiyle yetişir inşallah diyeyim.